Merhaba sevgili izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hayatımızın büyük bir parçası haline gelmiş olan sosyal medyanın ruhumuz üzerindeki etkileri hakkında konuşacağız. Peki, sürekli çevrim içi olmak bizleri nasıl etkiliyor? Sosyal medyanın olumlu yönleri ne kadar? Psikolojik sağlığımıza zarar verebilecek boyutları da var mı? Gençler sosyal medyada karşılaştıkları içeriklerden nasıl etkileniyor? Bu önemli konuları alanında uzman bir isimle birlikte ele alacağız. Bugün stüdyomuzda psikolojik danışman Ayberk İşçil var. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, selam ben Ayberk. Ee, okuduğum bölümü bitirdim yıllar önce P D R'yi. Bu işi birkaç senedir devam ettiriyorum. Daha çok çift üstüne ben çalışıyorum, çift terapisi üstüne. İşimi çok seviyorum, severek yapıyorum.
Hazırsanız sorularıma geçiyorum o zaman.
Tabii buyurun.
Ee, sosyal medyanın bireylerin ruh sağlığı üzerindeki olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir?
Evet, e, yani aslında bu konu e, zaten çok böyle bir sevilen konu, tartışılan bir konu. Öncelikle şöyle diyebilirim. Ee, bazı insanlar mesela çok güzel şey yapıyor, kullanıyor sosyal medya ama bazı insanlarda da çok sıkıntı olabiliyor. Örnek vermem şöyle olur. Ee, mesela bazı insanlar böyle izliyor, bakıyor, diyor ki niye bu bende yok diyor mesela. Bir doyumsuzluk oluyor, ona ihtiyacı oluyor. Hani e, hiç mutlu olamıyor bu yüzden. Hani çok uçuk hayallere falan dalıyor, dalabiliyor. Bu konuda sıkıntı olabiliyor. Ee, güzel yanı ise şu, mesela bazı insanlar çok tek kalabiliyor bazen. Tek kaldığı zaman da işte çevresi olmuyor, arkadaşı olmuyor. Bu sayede işte kendine bir çevre bulabiliyor, arkadaş bulabiliyor. Yani o yönden daha iyi diyebiliriz.
Sosyal medya bağımlılığı psikolojik açıdan nasıl tanımlanır ve bu durumun belirtileri nelerdir?
Hı hı. Ya şimdi öncelikle şunu bir söylemem gerek. Ee, bizim kullandığımız bir kitap var, D S M beş diye psikologların kullandığı bir kitaptır bu. Aslında bu kitapta böyle bir bağımlılık yok. Yani sosyal medya bağımlılığı diye bir şey yok. Yani bir kategoriye giriyor. Ama e, böyle açıklamam için şunu söyleyebilirim size. Eğer birey sosyal medyadaki geçirdiği vakti kontrol edemiyorsa buna biz sosyal medya bağımlılığı diyoruz. Ama dediğim gibi tanımı yok aslında bunun şu anda.
Peki hocam, özellikle gençlerimiz sosyal medyada izlediği içeriklerden dolayı bu iz- şeylere maruz kalıyorlar, içeriklere.
Hı hı. Evet.
Onlar açısından nasıl bir etken oluyor bu?
Ee, şimdi bu konuda şöyle bir şeyim var benim gözlemim. Böyle baktığımız zaman yani genç çocuklar e, böyle kendinden büyükler veya işte sosyal medyadaki ünlü insanları izleyerek işte şey yapabiliyor. Ben niye bunu ben yapmıyorum diyor mesela. Saçma sapan işlere girebiliyor.
Bir nevi özentilik yani.
Evet evet. Ee, aynı şekilde mesela çok fazla işte taciz, cinayet videolarını izleyerek etkilenebiliyorlar. Mesela Eskişehir'de geçen sene bir olay olmuştu. Bir tane bir genç arkadaşımız mesela çıktı bir anda sokağa, insanlar falan bıçaklamaya başladı. Böyle şeylerden işte etkilenme durumu söz konusu olabiliyor. Ee, daha çok işte işin kızlar tarafından baktığımızda da yani bazı kızlar sürekli sosyal medyada güzel kızları izleyip aynı şekilde e, çok etkilenebilme durumları oluyor. İşte diyor ki niye ben bu kadar güzel değilim? Benim ne eksiğim var? İşte insanlar beni hiç beğenmiyor deyip bir işte sosyal onay ihtiyacına girip e, işte sosyal medyayı çok yanlış şekilde kullanabiliyorlar diyebiliriz.
Ee, bir tane şarkıcımız vardı. Adını unuttum da Hav Hav mı Rav Rav mı diye bir şarkısı var.
Evet, Lvbel C beş.
Peki onların gençlere gösterdiği hareket örnek verilebilir mi yoksa verilemeyecek bir durumda mı?
Hı hı. Verir. Verir. Şöyle verir. E, zaten hani tabii o insanlara karşı bir şeyim yok ama hani o insanların hayat tarzı, yaşam tarzı hani biraz biliyorsunuz bu kültüre bir baktığımız zaman daha kötü bir kültür, daha böyle alt kültürü temsil eden bir kültür. Hani işte zaten şarkılarını açıp baktıysanız böyle kötü şeyleri falan temsil ediyorlar. İşte küçük çocuklardaki benim etrafımda var.
Evet.
Ee, onlar da bundan etkilenip bu yollara gidebiliyorlar. Hani bunu iyi bir şey sanıyorlar mesela. Uyuşturucu mesela iyi bir şey sanabiliyorlar. Öyle diyebilirim.
Sosyal medyanın bilinçli ve sağlıklı bir şekilde kullanılması için bireylere nasıl önerilerde bulunabiliriz?
Nasıl önerilerde bulunabilirim? <clears throat> Ee, ilk öncelikle bana göre bir süre sınırı şart. Yani atıyorum sosyal medya veya telefon kullanımını bir gün içerisinde maksimum iki saat olacak şekilde işte kullanırlarsa daha iyi olur. Tabii bunun için kullanabilecekleri bazı şeyler var, uygulamalar falan var. Bunları kullanabilirler. Ee, onun dışında sosyal medya kullanımı için daha çok böyle sosyal medyada güzel içerikler takip etsinler. Eğlenceli içerikler olabilir, bilgilendirici içerikler olabilir. Ee, kendine bir şeyler işte şey yapacak, katabilecek bir şeyler olabilir. Böyle düşünüyorum. Daha iyi olabilir bu şekilde.
Ee, sosyal medyamızın olumsuz etkilerini daha çok dereceye düşürebilmek için ailelerimize, ebeveynlerimize ve eğitim öğretim görevlilerine nasıl bir öneriler sunabiliriz, ne yapabilirler?
<clears throat> Ee, şöyle diyebilirim. Şimdiki haller şöyle baktığınız zaman işte çocuğun başından gitsin, benimle hiç uğraşmasın deyip işte aynı şekilde telefon bilgisayarı direkt alıyorlar. Ona şey yapıyor, teslim ediyorlar. Yani çocuğun hiç kontrol etmiyor, bakmıyor.
Ee, bunun için yapabileceğimiz şey ailelere bir işte sosyal medya eğitimi. Hani çocuğumuz nasıl sosyal medya kullanmalı ki tek bu çocuğa özel de değil, o aileye özel de bir eğitim verilmesi lazım bana göre. Ee, işte tabii ara sıra sosyal medya kullanımı takip etmek şart. Onun dışında işte okuldaki öğretmenlerde de eğitim verdikleri için böyle dersler konulabilir. Hani sosyal medya veya e, böyle sunumlar, konferanslar verilebilir, paneller düzenlenebilir. Tabii etkisi ne derece iyi olur bilmiyorum ama etkili olacağını düşünüyorum böyle konuların.
Ee, yeni dönemde artık öğretmenler ve aileler çocuklar üzerinden para kazanabiliyorlar.
Evet,
Bu çocuğun psikolojisine nasıl bir etki edebiliyor? Yani ileride hani ben bunları yapmak istemedim ama ailem yaptırdı diyebilme yetkisine de sahipler bildiğim kadarıyla.
evet.
Buna karşı ne yapabilirler peki psikolojik açıdan?
Ya psikolojik açıdan hani şöyle tabii ki çocuklarda ileride çok pişmanlık oluyor. İşte diyor ki ben niye bu seçimi yaptım diyor. Ee, sürekli ailesine suç buluyor ve o yaptığı işi hiç sevmiyor. Ee, bunun için aynı şekilde okuldaki öğretmenlerimizin veya bilirkişilerin, psikolojik danışmanların e, oturup aileyle bir konuşma yapması, bir danışmanlık vermesi daha uygun olur diye düşünüyorum.
Anladım. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, verdiğiniz üstün bilgiler sayesinde hem bizler hem de izleyicilerimiz kendilerine çok büyük bir fark kattılar. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bugün hayatımıza ayrılmaz bir parçası haline gelmiş olan sosyal medyanın ruh sağlığı üzerindeki etkilerini ele aldık. Sosyal medyanın bilinçli ve dengeli kullanımı, e, psikolojik gelişimimiz açısından oldukça büyük önem taşımaktadır. Unutmayalım ki dijital dünyada var olmak kadar gerçek dünyada da kendimize zaman ayırmak ruh sağlığımız için vazgeçilmezdir. Bu değerli sohbet için psikolojik danışmanımız Ayberk İş'e çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki de bizleri izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.